Dünyanın en büyük organizasyonu diye lansmanı yapılan çiçek ve çocuk temalı Expo 2016 yatırımı Antalya Aksu'da 1008 dönüm arazi üzerine milyonlarca dolar harcayarak inşa edildi. Bugün onca yatırımın yapıldığı salonlar, kapalı mekanlar ve 1000 dönüme yakın tarım toprağı ve park alanı işlevsiz ve atıl halde çürümeye terk edilmiştir. İnşa edilirken sivil toplumun ileride Antalya'nın yararına sunulacak biçimde sürdürülebilir proje istekleri hiç dikkate alınmamıştı. Bugün için o nedenle atıl vaziyettedir. 2019'da verdiğim soru önergesinde cevap olarak Expo 2016 Haziran 2017 tarihi itibariyle Tarım Orman Bakanlığı Antalya İl Müdürlüğü'ne devredilerek ajansın tasfiyesi tamamlanmıştır denilmiştir. Ajans tasfiye olduğundan yönetim kurulu ve konseyin faaliyetleri sona ermiştir şeklinde cevap geldi. Tabii bu cevap sorularımıza cevap değildir. Emek, yatırım ve milyon dolarlar ve tarım toprakları heba edilmiş, plansız yapılmış ve büyük değer ifade eden bu alanımız sivil toplumla iletişime geçilmediği için akıbeti belirsiz ve atıl vaziyette çürümeye terk edilmiştir. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığımız 90'lı yıllarda belediyemiz Antalya Ticaret ve Sanayi Odası sivil toplum ve bazı girişimcilerle ANFAŞ adlı anonim şirketi kurmuş, uluslararası düzeyde Türkiye'nin en önemli fuar merkezini Antalya'ya kazandırmıştık. Bugün her yıl yüz binlerce insanın ziyaret ettiği çok önemli bir fuar merkezi haline gelmiştir. Yine aynı yıllarda 500 dönüm şehir merkezinde deniz kenarındaki alanda yeşil alan, park, fuar ve sergi alanları, cam piramit kongre merkezi, kültür merkezi yapmak suretiyle hem bu alanı ranta karşı korumuş hem de ilk defa Antalya'da fuar, kongre ve kültür faaliyetlerinin başlamasını sağlamıştık. Bu iki yatırım alanı her bakımdan Antalya'nın en çok kullanılan expo, fuar alanı, park ve kültür alanlarıdır. Bir yatırımın sürdürülebilir olması için tam da gerekçenizde bahsettiğiniz ve yazdıklarınıza inanarak yaşama geçirilmesiyle ancak mümkündür. O da ortak aklın arandığı sistemlerde mümkün olabilir. Maalesef ben yaptım oldu anlayışıyla bu çağda bir yatırımı yaşatmak, sürdürmek kolay değildir.